Borsacı Kardeşler YouTube kanalının değerli izleyenleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere emlak konutun teknik analizine bir bakmaya çalışacağız sevgili dostlar. Tabii anlatmaya geçmeden önce konuştuklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Son kararı kendiniz vermeye çalışın. Ayrıca WhatsApp grubumuza gelmek isteyen arkadaşlar varsa aşağıda açıklama kısmında linki bıraktım. Linke tıklayarak gelebilirler. Ki bazı arkadaşlar bilmiyor, hemen size şöyle göstereyim. Bir tane videomu açın. Özellikle üst sıralarda olan videomu açın veya bu videonun açıklama kısmına gidin sevgili dostlar. Şurada daha fazla göstere tıklayın. Şurada WhatsApp grubunun linki var. Tıklayarak gelebilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan, benim Instagram'ımdan ve Mesut Hocam'ın Twitter hesabından tıklayarak bizleri takip edebilirsiniz diyorum ve şöyle emlak konutun teknik analizine bakalım sevgili dostlar. Kanal İstanbul'la beraber bir hareket geldi Cuma günü kapanışa doğru. Haberler geldikçe emlak konut yukarı gidecektir. Çünkü büyük ihtimal Kanal İstanbul projesinde yer alan şirketlerin başında geliyor arkadaşlar. O yüzden emlak konutla ilgili Kanal İstanbul haberleri çıktıkça yukarı gidecektir. Elinde tutmak isteyen arkadaşlar da Kanal İstanbul projesi devam ettikçe, bununla alakalı haberler çıktıkça tutmaya devam etsinler. Çünkü hedef benim gözümde şu an kısa vadede 2.42, 2.43 seviyeleri sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen tekniğe. Teknik şurada çok güzel bir desteği vardı. 1.62 iki defa denedi. Şöyle bir trendi var arkadaşlar. Şu anki görüntüye baktığımız zaman bu şekilde bir trend mevcut. Bu trend aşağı yönlü kırılmadığı sürece yukarı gidecektir. Hafif zikzaklar çizebilir. Şu bölge önemli. 2.03 önemli arkadaşlar. Bu bölgenin altında kapanış olmadığı sürece görüntüsü hala pozitif olacaktır. Kısa vadede de sanki şöyle bir çanak yapma derdindeymiş gibi. Buraya gelir arkadaşlar. Bu çanaktan sonra şuraya birkaç kulp çizip tekrardan yoluna şurada ikili dibini çizer ve yoluna devam edecek potansiyele sahip diyoruz. Şu çanağı da katlarsa, eğer bunun çanak olabilme potansiyeli olursa, bakın Kanal İstanbul'la beraber şuradan çanağın kırıldığını varsayarsak arkadaşlar 3 lira 20 kuruşlar, bunu burada not olarak bırakalım. Şöyle kanalımızda 29 Kasım itibariyle yapmış olduğumuz bir analiz. Bu burada kalsın arkadaşlar. Bir bakalım gerçekten 3.19 3.20 seviyelerine gidecek mi? Belki birkaç ay sonra şöyle bir emlak konut analizi grafiğini atıp gösterebiliriz. Tabii ki bu yaptığımız analiz hemen bugün yarın olacak bir şey değil arkadaşlar. Zikzaklar olur, gidiş gelişler olur, haber gelir, yukarı gider. Bunlar tamamıyla artık haber kaynaklı. Belki şuraya kadar Kanal İstanbul projesi fiyatlanacaktır yani. Bunu bilemeyiz. Bir bakarsınız Kanal İstanbul projesi iptal olmuş. Tekrardan emlak konut şöyle 1.09'lara kadar da geri çekilebilir. Burayı da not olarak düşmek isteriz. Çünkü haber kaynaklı bir yükselişle beraber yoluna devam ediyor sevgili arkadaşlar.
Hemen şöyle ortalamaları bir açalım. Ortalamaların üstünde sevgili dostlar. Ortalamanın üstünde. Hemen şöyle ortalamalara bakarız. Nasıl bakıyoruz? Sizler şuraya bakın arkadaşlar. Sizler şu bölüme bakın. Ortalamaları gösteriyorum sizlere bu bölümde. 5 günlük ortalamamız 2.09, 29 günlük ortalamamız 2.04, 21 günlük ortalamamız 1.95. Şu 1.95'e kadar da herhangi bir problem olmadığını sizlere söyleyebilirim. Çünkü 21 günlük ortalamalar genelde destek oluyor. Bu bölgelerden tepki gelebiliyor. Yani aslında geri çekilme, keşke 1.95'e gitse diyor insanlar. Keşke de olsa buralardan tepki alıp yukarı da gidebilir arkadaşlar. Artık bu hissenin şu alandaysa, şu alanın üstündeyse sevgili dostlar, büyük ihtimal 2.43 hedefi olacaktır. Kısa vadede olabilir arkadaşlar. Evet, hemen şöyle bir RSI'ye bakalım arkadaşlar. RSI'de şu anda zirve noktalarda. Acaba burada bir düzeltme mi gelecek yoksa yukarı mı atacak kendini, onu görmemiz lazım. 4 saatliğe gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Burada bir düzeltme gelmiş. Tam 70 bandında bir düzeltme hareketiyle aşağı geldi. Ve 5 günlük ortalama şu anda destek olarak çalışıyor emlak konutta sevgili dostlar. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten bir çanağa benziyor. Bu şekilde bir çanak hareketleri var. Bakalım bu çanağı gerçekten tamamlayıp yukarı atacak mı? Çok güzel bir görüntüye sahip emlak konut sevgili dostlarım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar orta uzun vadede değerlendirip kazançlı çıkabileceğine inandığım bir hisse sevgili dostlar. Evet, emlak konutla ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.